Hemen onu da bir onu da bir alalım aklını.
Öldürürüm ona da. Direktiri belki stacklersek kazanabiliriz ama clutch çıkabilir. Mantın çıkması lazım.
Ben sana hemen söylüyorum şimdi Fenerbahçe içgüdülerimle. Bu Drake Mountain çıkacak.
Allah razı olsun.
Sonra teşekkür edersin bana.
Mantın çıktı. Bu Fener neymiş böyle ya?
Bana sonra teşekkür edersin.
Bu, bu Fener neymiş ya böyle?
Bana sonra teşekkür edersin Mesut. Bak ben sana söyledim. Ben söyledim. Ben söyledim. Ben ne zaman Alevi şey Alev ejderi çıkacak desem Alev ejderi çıkar. O yüzden ejder bizim işimiz. Siz bana bırakın. Alev işte oğlum.
Chatten.
Alevi değil. Alev işte. <laughs> Yanlış oldu.
Güzel, bu adam ben öldürür mü? Öldürürüm herhalde ya. Aa, bu ne yapıyor? Aa, kaptan kaptan kaptan. Çok iyi.
Çok güzel. Çok güzel bak.
Thresh. Aferin oğlum.
İşte bu güzel oldu.
Güzel, sıkıntı yok. Nash pek önemli bir buff değil artık ya. Sadece siege derken dikkatli olmamız. Ah, adamın C S almıyor.
Yani atacağın Atacağın W'ye Q. Abi bu Thresh'in oynayışı ne böyle? W atıp içime geliyor adam. Bu, bu, bu ne? W atıp içime yürüdü adama E atmak için. Böyle oynanmıyor ki Thresh.
Bu adam kötü ya kaptan, ya da sarhoşken falan oyuna girmiş olması lazım.
Oh. Yakaladım onu.
Ah be. Close. E'yi biraz solla atsam kaçarmışım bu arada. Güzel ya, Baron'u trollüyorlar böyle.
Yani adamı havada yakaladım ama tam ucundan şey oldu ya.
O ben biraz solla atsaydım eğer aim kaçıyordum bu arada. Aim yavaş gitti sağla attığım için.
Ha, duvara doğru diyorsun.
Topside'ımız gitmiş.
Bu, bu damage ne lan böyle?
LeBlanc onu öldürür. O full air'i kaptan. Bir de armor'u da var. Tam öldürdü. Sıkıntı yok pek.
İyi. Dead Dance'ım olsa ölmezdim onu bile.
LeBlanc. Ben biraz fazla kaptan demeye başladım. Yine Thresh bait'i yedi. Sıkıntı yok. Bekleyelim. Aa, bu ne? LeBlanc ölmüş.
Beni de öldürdüler. Elder yok ediyor. Aa, ne yazık ki. C C'den yeterince hızlı çıksaydım double kill'im vardı bu arada. Yemin ediyorum double kill'im vardı. Lee Sin'in Q'sunu bozsaydım havadayken double kill'im vardı.
Bizim midde savaşmamız lazım kaptan. Bizim win condition'ımız bot lane.
Ah be, yapma ya. Yapma ya. Q ultiye tek yeseydi güzel olurdu ama yemedi adam. Yapacak bir şey yok.
Topa bakıyorum. Koşuyorum.
Yani manam olsa E atacağım, Q atacağım ama manam yok. Yetmeyecek sonrasında biliyorum.
Ben intikamını aldım kaptan. Sıkıntı yok.
Ben damage'ımı atayım dedim. O yüzden sendedir Mesut de. Hele.
Ben seni kandırdıkça.
Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Allah razı olsun.
Ghost'um yok, yetişemeyeceğim ona ama.
Tak tak.
Yani hata yapsak keserdi mesela.
Kandırdın o küçük çocuğu kaptan sen. Pantheon ulti açacak.
Kandırdım ya. Kandırdım kandırdım. Şimdi bir tur daha kandıracağım. Ah, kandıramadım çünkü ulti flash at. Aman. W flash at. Ölümüne girdi adam. Flash'ı yok. Ölümüne girmese kaçardım da.
Gnar burada. Ne oluyor lan?
Ben bunu yakalayamam ki ama. Şimdi yakalarım. Gel bakalım buraya. Eee bu Ghost.
Oyunu kaybediyoruz gibi.
Cidden mi? Vallahi ben de Draven sayesinde kasıyorum bir yandan ama.
Sıkıntı yok kaptan. Drake'i alacağız ya.
Aynen, Drake'i alsak kafi bize ya. Doğru diyorsun.
Sadece biraz sinir bozuntusu oldu. Yani Herald'ı falan alırdık. Top tier biri de alırdık ama beklemiyorlar. Yapacak bir şey yok. Kazandığımız oyunda chat yapmayalım ki kızmasınlar.
Evet, montajcı kardeşimiz geldi, bir kick attı bize.
Sıkıntı yok.
Yetişiyoruz ama.
Yetişiyorsun kaptan.
Aynen yetişiyoruz, sıkıntı yok.
Bak Taci'ye bak. Öl lan sen.
Diyorum, ben diyorum sana o montajcı o adam diye.
Bu adam topla bayağı kapatıyor burayı. Orianna da öldü. Çok
Ah, o tek yese var ya, tek yese şaşıracağım ya. on canı kalmasa şaşıracağım gerçekten. Aynen, Five Ronin on can. Doğru chat. Biz çok alışığız cesetten dolayı.
aklıma ceset geldi direkt.
<laughs>
R'ye basabilirdim de bu kadar fazla vuracağını pek tahmin etmedim.
E beni de top gibi oynuyorlar benim ya. <laughs> Bu ağır satış oldu ya. Ben nar olsam arkalara sızmaya çalışırdım.
Adam yalandan falan kickledi de.
Ultisi yok.
Oy, Orianna ultisi yok. Bu çok güzel.
Buna direkt başlayabiliriz bu arada. Smite'ları yok.
Allah Mesut de ben ön...
Bizim Syndra yine arkadan falan koşuyor. Bunu bitir kaptan, bitir.
Bunu bitiriyorum.
Öldü o. Öldü öldü, patlayacak.
Ben de patlayacağım. <laughs> Tamam, iyi kaçtım ben.
Bu da patladı. Bu da patladı. Bu da patladı.
Helal. Bizim montajcı gelecek buraya. Bana ultiyi koyacak, ben öleceğim ama.
Büyük... Ben geliyorum kaptanın yanına.
Bak. <laughs> Biliyordum ya. Flash'ı da yok, W'su da yok.
Tükürdüm ona.
G G. Basit oyun.
Bana geliyor ya kaptan.
Geliyor. Ben de yürüyorum. Geldim.
Olmadı gibi.
Benim E olmadığı için
Vision'ın olması beni yordu ya. Ah ya. Kaçtın gibi kaptan, sıkıntı yok. T P geldi bu arada, kestiniz orayı.
ben gelirlerse Q'yu koyarım.
Ha.
Neler oluyor, neler oluyor? <laughs> Bu nasıl fiesta? Harbiden fiesta döndü bir hafif. Benim burada yüzde yüz base atmam lazım. Ben dive yiyeceğim yoksa.
Ye ya kaptan, wave al bence. Sıkıntı yok. Wave alırsan okey bence.
İyi, yapacak bir şey yok.
Bu Baus taktiğidir ya. C S'leri alıp ölür direkt.
Yani mecburi, mecburi.
Unuttum. Kaptan geliyorum bu arada topa. Ekko'nun geleceğini pek zannetmiyorum.
Tamam.
Ondan kandırabilirsin adamı. Koşuyorum.
E'si var.
Çok iyi. Tam öldürdük kaptan. Sen vision ver bana, ben vuracağım. Dur ben vereceğim W vision oraya. Yavaş yavaş vurabiliriz. Sıkıntı yok kaptan. Acele etmemize gerek yok.
Helal.
İyi yaptın kaptan. <laughs> Az kalsın ölüyordum bir an.
E, ben sana W atsa seni kesebilirdi diye şey yapmak istemedim. Riske atmak istemedim.
Aynen. İyi yaptın kaptan. Ben topa bakabilirim kaptan ama low'um baya.
Ultisi yok bunun.
Adamın flash'ı yok. Adamın flash'ı yok. Ben uzaktan vururum buna.
Flash, aman ward'um yok.
Ben kesin öldüm kaptan.
Ben onu bırakmam, merak etme sen. Ben onu bırakmam.
Orianna da orada olabilir kaptan. Ekko da orada.
O zaman şöyle yap.
Ben geliyorum. Biraz kaçabilirsen.
Aa, nasıl lan?
Koşuyorum kaptan.
E, aşağı aşağı doğru gidiyorum.
Oyalarsan biraz.
Gidebildiğim kadarıyla. Gidemiyorum tabii ki.
Oo kaptan bura biraz sıkıntı.
Adamın ultimi bozması çok ilginç. Ultisi sayesinde bozdu sanırsam ya. Ben ultiye basıp tüyecektim oradan. Base'lerine doğru da. Geç bastık demek ki.
And I'm best
One enemy.
Bayağı iyi.
One enemy. Flawless.
Öyle yirmi canım var diye piklemeyeceğim anlamına mı geliyor bu şimdi?
A, A dönüyorlar City'den.
Ah!
Last player standing.
Allah kahretsin. <laughs> Tam tam attım şeyi, silahı, adam çıktı karşıma, bıçağı gömemedim suratına.
Spike planted.
<laughs> Denedim de olmadı.